Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'a şunu söylemek istiyorum. Abonelikten çıkan iki arkadaş var. Artık abonelikten çıkmazsanız sevineceğim. Abonelikten çıkarsanız bu arada Brawl Stars videosunu gerçekten bırakacağım. Kesinlikle bırakacağım. Çekmeyeceğim. Yani bu son olur İnşallah. Abonelikten çıkma işini işi son olur umarım. Abonelikten çıkma işiniz inşallah biter bu sefer. Son uyarımı da yapayım artık. Abonelikten çıkmayın diyorum. Çıkmayın. Heceleyerek de söylüyorum, anlamıyorsunuz. Aksine abone olun ki ben de daha çok Brawl Stars videosu ile her gün karşınıza öyle çıkayım. Sizi bilgilendireyim diyorum. İki kişi abonelikten çıktı. Abone olurlarsa tekrar güzel olur. Bunu da söyledikten sonra videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimle, bildirimleri açmadıysanız onu açıp tüm yaparsanız güzel olur. Bunu da söyledikten sonra yarınki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bu arada iki gün veya üç gün ben şehir dışında olacağım. O zaman olamayacağım. Onu da söyleyeyim şimdiden. Bahane değil tabii ki bu. Bir işim var. O yüzden şehir dışında olmam gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Bahane değil tabii ki dediğim gibi. Neyse, bunu da söyledikten sonra bay bay. Bol bol like abanmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın ki ben de daha çok Brawl Stars videosu ile karşınızda olayım dediğim gibi. Aksine abone olun. Yapıştırın aboneliği. Bir de like atın. Tamam. Benim için. Abonelikten çıkmayın. Bir daha söyleyeyim. Çıkmayın. Çıkmayın.